Biz polemiklerin dışında bir an önce işimizi yapmak istiyoruz. Bizim suskunluğumuz korkaklığımızda değildir. Bizim suskunluğumuz Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal kimliğini muhafaza etmektir. Benim son uyarım olsun ama hayır kardeşim, yani siz de ne biliyorsanız konuşun derseniz o zaman ben de konuşmak zorunda kalırım. Onun için benim son olarak Sayın Genel Başkanım da ricam, biz hukuksal olarak burada bir görevimiz var. Kısa süre içerisinde görevimizi arkadaşlarımızla yapıp gitmek istiyoruz. Bizi böyle bir ekranlarda şurada burada yalan, iftira olmayan şeyler, çok kıymetli seçmenimizi, partilerimizi olmamış yalanlarla gaza getirerek bize saldırtmalar falan, umut ederim ki bu son olur. Ben Sayın Özgür Özel'in abisiyim, yol arkadaşıyım. O cümlesi falan kendisine hiç yakışmamıştır. Bir yere de kaçmam, yani kaçmayacağımı bütün yedi düvel bilir. Biz korkularımızı bıraktık geldik. Diyoruz ki görevimizi yapacağız. Kusursuz bir ev sahipliği yapmak istedik. Ankara'da inşallah partimizin lehine bir karar çıksın. Bizim buradaki kararımız, görevimiz, tanımımız bellidir. Biz onunla meşgulüz. Uzun süredir dün de Sayın Genel Başkanımızın MYK'sı var diye biz çokça görüşmelerimizi erteledik. Bugün çokça eski ilçe başkanlarımız, il yöneticilerimiz, partidaşlarımız, yoldaşlarımız bizi ziyarete gelecekler. Sohbet edeceğiz, konuşacağız. Başka bir şey yok. Çünkü öyle şeyler yaptınız ki mesela düşünün, benim garip ablam sizi referans kabul edip sizi izliyor. Ağlattınız ablamı ya. Neyle ağlattınız? Yalanlarınızla, iftiralarınızla, sahtekarlığınızla ağlattınız. Diyorum şimdi çağırın. Benim garip ablam, teyzem, halam, o da izlesin bizi sizin ekranlarınızda. Başka bir şey istemedik sizde ya. Bir arkadaşlık hukukumuz çerçevesinde diyorum. Ya bugün bütün televizyonlar aman gelin yayın yapalım derken ben de size çıkmak istiyorum. Bekliyorum yani en kısa zamanda, yarın en azından 15'er dakika en aklınıza gelebilecek ne varsa sorun. Yani <clears throat> dünkü laftan sonra olmayacak. Hakkımı hepsini haram ediyorum. Tamam mı? Beni kürsüde yuhlattınız. Kimi yuhlattınız? Partinin tertemiz insanlarını, beni ve arkadaşlarımı.
Ya ayıptır, günahtır ya. Günahtır be kardeşim ya. 15 yıldır aynı alanda aynı mesaileri yaptık. Şimdi böyle bir canavarlaşma, insanları ötekileştirme, ne bileyim böyle tepeden bakma, hele bir kısım kendisine sözde gazeteci, yazar, aydın, bilmem ne diyen insanların küçümseyen lafları ne oldu size ya? İşte sizin bu kafalarınızın yüzünde AK Parti iktidardır. Bu faşist kafalardan dolayı. Vazgeçin bundan ya. Bu ne küçümseme insanları? Kimsiniz siz? Çok ayıptır yani. Bütün sabrımızla bekliyoruz. Bütün. İlk günde söyledim. Dedim ki bak yalvarıyorum size. Beni konuşmaya mecbur etmeyin. Ama şimdi görüyorum ki inşallah bugün son olur. Son olmasa yarından itibaren her gün, her gün konuşurum. Hiç kimse kusuruma bakmasın. Burası Cumhuriyet Halk Partisi'dir kardeşim. Cumhuriyet Halk Partisi'ni muhafaza etmek, bunu korumak benim ve arkadaşlarımın namusudur. Bu namuslu görevimizi yapıyoruz.